İyi olmana sevindim Zehra. Sana zarar vermek istemedim. Sadece engel olmak istedim. Ona ulaşmana izin veremezdim çünkü. Sen benim bu dünyada en sevdiğim insanı, babamı aldın elimden. Yapayalnız kaldım ben. Sen de yapayalnız kalacaksın. Ona ulaşmana izin vermeyeceğim. Sen zaten ona hiç layık olmadın ki. Gerçekten onu çok sevseydin, başkasıyla evlenmeye kalkmazdın.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.